İyi, hadi bakayım.
Ne konuşuyorsun? Ben burada mikrofonla konuşmanın ne alem var? Sen ya manyak mısın? Senin kafanda var mı? Sen bunlardan ne bekle? Bunların yedi önlerinde yemeyecek. Bu bitmek. Kim bunlar ya? Bak şimdi sen beni dinleyeceksin. Öyle bana bir önden bakma. Bak şunlar kim bunlar ya?
Çekil kız. Merhabalar. Ben L M K P Genel Başkanı Mahsun Karaca. Dayı sen ne anlatıyorsun lan? He?
Ne vuruyorsun lan?
Ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Bizim iktidarımızda bunların hepsini hapse atacağız. Ayrıca altmış yaş üzeri vatandaşların da oy kullanmasını yasaklayacağız.
Göster lan telefonu. Telefonunu göreyim lan.
Bak ya, bak ya, insana illa bunu yaptırıyor lan. Bunu mu istiyorsun lan? He?
Lan. Dövüyor mu lan? Ne oluyor lan?
Nereye sokayım lan bunu?
Lan ne vuruyorsun?
He? Nereye sokayım bunu?
Lan ne vuruyorsun lan?
He?
Dayı kamera şakası ya, kamera şakası. Kamera göster.
Dayı kamera şakası yaptık.
Lan böyle şaka mı olur lan? Sikerim şakanızı lan.
Kusura bakma dayı, ver elini öpeyim.
Lan sen de dur lan. Bırak lan elimi.
Al dayı, kendine uyuşturucu alırsın.
Seversin.
İyi günler.